Selam YouTube. Selam. Bifrost nedir? Hani bu Bifrost'tan bahsediyorlar. Nedir bu Bifrost? Nasıl ışınlanıyoruz oraya buraya diyecekseniz Bifrost böyle bir şey. Eğer auranız varsa iki tane daha veriyor. Ve Bifrost Key bir tane daha veriyor şeyle, roster'la. Bu key'den ister sizden. Onu da roster'dan ulaşabilirsiniz. Roster altmış levelde bir tane Bifrost Key verir. Yani dört yere ışınlanabiliyorsunuz. Bu hesaba bağlı. Bu arada. Yani bu karakterde ben dört yere ışınlanabileceksem gidip yan karakterim üç yüz ikide de dört yere ışınlanabileceğim. Bunları kaydediyorsunuz. Save location diyorsunuz. İstediğiniz zaman move deyip bir K silver verip gidebiliyorsunuz. Anında tık tık. Pat pat. Çat pat. Tertemiz. Bir abone olursak YouTube, like atarsak videoya teşekkür ederim. Şimdiden. Teşekkürler, teşekkürler. Ne kankam? Song of Starlight. Ee, bu ne? Masterpiece. üç bin üç yüz mü? Adadan çıkalım.